Allah rızası için bir sadaka.
Meral! Meral! Meral dur, nereye gidiyorsun? Of ya! Meral! Meral! Ya Meral! Meral ya! Nereye gidiyor bu kız ya? Ya Meral! Meral! Nereye kayboldu bu ya? Ben senin nereye gittiğini biliyorum. Meral!
Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için bir sadaka.
Anne. Anne bak. Kalk artık ne olur yapma böyle. Bak beni de üzüyorsun, yapma.
Bırak.
Ya anne. Anne bak ben size yardım ederim. Ya senin o adama ihtiyacın yok.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Aa, Eylül'ün annesi değil mi bu? Ne yapıyor bu kadın? Dileniyor mu hediye?
Maalesef Neriman Hanım. Aklını oynattı herhalde.
Allah rızası için bir sadaka.
Anne bak böyle olmaz. Yapma böyle ne olur kalk hadi kalk.
Bırak.
Bana bak kadın, kalk git başka yerde dilen. Benim yurdumun önünde dilenemezsin, deli mi ne?
Sana ne be? Kaldırımın tapusu da sende mi? İstediğim yerde dilenirim.
Ha, görürüz bakalım. Şimdi zabıtayı arıyorum. Hı.
Neriman Hanım zabıtayı aramayın, iş çirkinleşmesin ne olur.
Daha ne kadar çirkinleşebilir evladım? Yani gelmiş dibimizde dileniyor. Hem siz karışmayın bakayım. Hı. Hı.
Allah'ım ne olur vaktinde yetişeyim ya. Lütfen ya.
Anne yapma ne olur, kalk artık hadi anne hadi.
Bırak.
Büşra gel buraya. Gel buraya, bırak şunu da. Anne. Ya inat etme ne olur hadi.
Ağlama yavrum ağlama. Bak şimdi onun hakkından gelecekler. Ha? Ha? Ha geldiler zabıtalar.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Buyurun efendim buyurun işte bu kadın.
Bu çocuğu sen mi dilendiriyorsun?
Evet. Açız biz. Dilenmekten başka çaremiz yok.
Kalk hanım, derdini karakolda anlatırsın.
Kalkmam.
Hanım, zorluk çıkarma. Kalk hadi.
Kalkmam dedim. Bırakın. Bırakın. Bırakın dedim. Bırak.
Anne.
Bırakın beni.
Anne.
Bırakın.
Yürü.
Bırakın. Allah seni kahretsin Eylül. Halime bak. Sana hakkımı helal etmiyorum.
Anne. Büşra.
Abla.
Büşra ablacığım korkma.